Karambol.
<clears throat> Ufak da bir sürprizi var. Ben yine de Cahit'e vereyim de.
<laughs> Team Deathmatch değil mi?
<laughs> Garanti ol. Hayır.
altı one sıfır lost yazıyor deathmatch'ta.
Evet abi adam. Benim de on bir olmuş.
Aa, beyzbol sopası. Başka bir şey yok.
Aa.
<laughs> kırk kilo alacağız bir de. Yayının sonuna kadar gider <laughs> ben sana söyleyeyim.
Koruma tuşu var mı?
<laughs>
İlk vuran mı kazanıyor yani?
Abi sürekli sayacak işte.
Gel lan buraya Rüzgar.
Abi şey tuşu neydi? <laughs> Ee, hani bu ka- <laughs> kaçma tuşu neydi?
Abi nasıl ya? Ben de vurdum.
Kaçma tuşu.
Yok.
Space galiba, emin değilim.
Yok öyle bir şey yok.
Ya yok ya Space.
Bir ama böyle bir şey vardı. Sağa sola kaçıyordu.
Valla Mili'de ben onu bulamadım ya öyle bir şeyi.
Cahit Space diyorsa Space'tir. Rüzgar ne yapıyorsun? Çık oradan. <laughs>
<laughs>
Bana ne yaptın oğlum?
Yok.
Aa bir dakika, sen oradan nasıl vuruyorsun bana?
Sen ben de şeye gir. Dur ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Öyle adamı
Aa! <laughs> Ya kafama niye vuruyor? Ay, olay çıktı burada.
<laughs> Yine ben gittim karambole ya.
araya aldılar beni.
Aa! <laughs> Abi bir şey diyeceğim.
Daha var. Doğru.
Ya kırk kill yapmasa mıydım ya? Lapotos canlı kalmış burada. Lapotos kaçma. Abi kafama geçirdi ya.
Aa, aa masa üstüne attı. Dayak yiyorum.
<laughs> Ya of.
Öldüm.
Abi sadece...
Oy.
Aa bir dakika. Bunu nasıl değiştiriyoruz? Aa dur dur.
Oy.
<laughs> Yine aynı oldu ha. İki oldu bak.
Eren şu an dörtte yan. iki dakikada dört kill aldıysan yirmi dakika sürecek bu. Bırak peşimi. Bırak peşimi.
Arada küçük neye göre vuruyor onu bir çözsem. Küçük tekme atıyor ya.
<laughs> Arkamdan sallıyor ya.
Evet, sol click spamlayınca yapıyor herhalde.
Ya hayır.
<laughs> Yakalayamadım.
Aha gel buraya. Eren gel buraya, kaçma, arkandayım. Ya sen kime vuruyorsun ya? <laughs> Hayır.
Arkana bak.
<laughs>
<laughs>
Ay kırk kırk kill, kırkının da kulpu kırk kill yazmış biri var ya. <laughs> Yalnız burada kırk kill biraz zor olacak galiba.
Abi Team Deathmatch'i şey yapman lazımdı.
Hayda.
Ne yapıyorsun? Nasıl vuruş o ya?
<laughs> Hayır.
Team deathmatch yapacağım bulmaca.
Hayır. Arkadan arkadan vuruyor. Ayıp. Ay o. <laughs> Abi Cahit de öyle bir vuruyor ki ya.
Gavur arur gibi.
Abi uçurdu adam. Hak.
Eren'i vuruşumu görecek.
Yalnız şeyi merak ettim ben de ya. Kaçış tuşu yok, tamam.
Yok yok. Kendin kaçacaksın Manuel.
Abi en güzel iki kişi birbirine dalınca onların yanına gel bakayım. Al sana. <laughs> Al. Al. Al.
Ya adam geldi arkadan, adam geldi.
Arkandan geliyor arkandan.
<laughs> Sana daha çok vurunca daha çok kill yazar diye düşünmüştüm ama.
Oha.
Arkadaki mas kafalar şey arkadaş. Aha. Vallahi geliyorum. Testosteronumu aldım, geliyorum.
Abi nasıl ya? Nasıl ya?
Bana bana niye
Hayır. Oğlum bana niye vuruyorsunuz ya? O kadar şey almıştım ya.
<laughs> üç tane boşa salladım.
Öf. Bu şeyi almak bunda çok işe yaramıyor, testosteronu galiba.
Allah.
<laughs> Abi çok güzel uçuyor yalnız adam. Adam diyorum. Siz dalın birbirinize, geliyorum ben. Nasıl kavga edin abi. Dal dal. Al. Oğlum.
Abi oradan bana nasıl vurdu?
<laughs>
Lan. Çekil. <laughs> Pis herif. Hayır. Abi. <laughs>
Cahit arkacılık yaptı değil mi?
Abi çok iyi patlattı arkadan. kırk kill bitermiş ya. beş dakikada dört şeyi bitti yani. Yahu. Oha. Abi niye bana vuruyorsunuz? Dönün.
Abi yine arada kaldım ya.
<laughs> Çekil. <laughs> Oğlum. Hadi.
Ya dur.
Aa kaçtı. Kim o kaç?
<laughs>
Ya yine Cahit geldi ya.
Abi Cahit çok çakallık yapıyor.
Abi Cahit sekiz kill almış. beşi benim ya.
Oha!
Tek attım.
Oha!
<laughs> Tek attım kapı.
Oha!
Ben birini döverken arkadan geliyor hemen.
Gayet çakal ya. C S'de de böyle hep arkacı.
Aha. Ya abi siz nasıl kafaya vuruyorsunuz tak diye ya?
Lan vurmayın.
Hop. Şansına ya sanırım.
Hayır. Abi. <laughs> Abi nasıl oldu o ya? Abi aynı anda birbirimize vurup öldük. <laughs> Abi böyle bir şey yok ya. <laughs> Abi çok iyiydi ya. Nasıl denk gelir ki o?
Aha şey yapıyor. Dodge, dodge'umsu bir şey var sanırım ya.
Ama yine de yedin.
Ne o?
Evet. Space'le dodge gibi bir şey yapıyor böyle.
Ya sen arkadan bana vururken iyi.
Eğiliyor.
Rüzgar vurma. Aman.
Abi.
Ya tekme at. <laughs> Abi çok iyiydi o ya birbirimize girdiğimiz.
<laughs> Aynen.
Yuh!
Oo, double kill.
Abi. Tamam.
Abi adam double kill aldı ya beyzbol sopasıyla. <laughs>
<laughs> Herif şey yaptı.
Of.
Backhand yaptı bana.
Ya ben evet bu dodge hareketi olsaymış keşke ya.
Ay kaçamadım.
<laughs> Abi dur dur vurma.
<laughs> Allah.
<laughs> Bir dakika, sana saydı kill'i.
Al. Hayır abi. Ya of ya. Abi ne beyzbol sopasıymış ya bu da. Acaba sağdakiler şey mi hani e, tahta ve demir beyzbol sopası diye bir muhabbet var mı?
Hayır.
Yok.
<laughs>
Dın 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 dın. Gel Lepatos gel. Gel. Allah.
Ben losing, losing streak yaptım. İki saatte dayak yiyorum.
Ya abi kaçmak lazım. İlk ıskaya geçince kaçacaksın abi.
E ölmedin lan. Bir dakika, bir şey diyeceğim. Bu ikisi takım olmuş ya.
Hangi ikisi?
Hayır hayır öyle bir şey yok.
Rüzgarla şey birbirlerine dalmıyor bunlar. <laughs> Fesat karıştırayım ortalığa biraz.
Abi. Oha Cahit sen blok yaptın.
Bilmiyorum kanka.
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Nasıl yaptığımı bilmiyorum. Bütün tuşlara basıyorum ben.
Gel. <clears throat> Gel gel gel. Kaçma Lepatos gel buraya. Aa benim karakter. Ya, oğlum uçuyor benim karakter.
Abi nasıl vurdun? Nasıl?
Arada kilitlenip yapıyorum ya.
Aa, birbirimizi öldürdük.
<laughs>
Yine oldu.
Aynı şey oldu abi. <laughs> Sanki kurşun abi elden çıkıyor bir kere beyzbol sopası demek.
<laughs>
Atla evladım. <clears throat>
Gene.
Aynısı oldu lan.
Lapotos ne yapıyorsun? Gel buraya.
Aha.
<laughs>
Hadi.
Abi.
Vur.
<laughs>
Ah.
Allah.
Oğlum çok çok zor o.
Allah. <laughs>
Oo, double kill.
Hakikaten zor.
Oğlum kill, kill streak dedi ya iki kişi gel. Ya ne vuruyorsun? Ya abi ensemden vurdu adam ya. <clears throat> Cahit yirmi iki olmuş. Kopuyor.
Şeyde Rüzgar'da yirmi bir.
Sen ne, ne yapıyorsun? <laughs> Geldi Cahit size.
<laughs>
Oğlum. Abi hakikaten ikisi birden bana daldı ya.
Dur ya birazcık F P S oynayayım.
Yok artık ya.
F P S geçilmiyor galiba.
Geçiliyor geçiliyor.
Vurmuyor abi bazen.
Ben niye geçemedim? Ha dur geçtim. Demin bayağı spamlemiştim tuşu V'yi ama. <clears throat> Dur ben de biraz F P S oynayayım. <laughs> Burası Survivor. Ah! <laughs> Abi bu sallarken gözükmüyor ki önü arkası.
F P S çok zor.
Gel. Lapatos kaçma gel. Abi bu hızlı vurmanın bir yöntemi vardı. Şimdi hatırladım. O neydi? Biz bunu bir oyunda daha başımıza gelmişti. Başka bir şey oynarken. <clears throat> Steam I D'm aşağıda yazıyordur Unexpected. Sen hatırlıyor musun onu Cahit?
Yok abi.
Bir maç gibi bir mod oynamıştık. Orada vardı ya. Boran biliyordu onu.
Şeyi...
Nasıl ya?
Testosteron aldım ama işte beyzbol sopasında. Oo. <laughs> Bayağı sağlam. Siz neredesiniz ya?
Nasıl ya?
Abi <laughs> Eren'in cesedi diye vuruyoruz orada. Biz birbirimize vuramıyoruz ki. Cahit ikimiz de vuramadık birbirimize o yüzden.
Ha, Rüzgar da geldi vurdu işte.
Arada ölü... <laughs> Arada ölü varken dövülmüyor.
Beleşçi.
Oy.
<laughs> Abi yalnız bir şey diyeceğim. Ne kafa çatladı, çatlattık yani.
<laughs>
Oo sağlam kavga var burada.
Dur la vurma vurma.
Bak yine geldi arkadan vurdu ya. <clears throat> Of geliyorum yine. Abi on sekiz kill'de kaldım. Rüzgar yirmi dokuzu bulmuş. <clears throat>
Game over bıktı çıktı.
Aa left oldu. Sen...
Allah!
Hayır!
<laughs> Ya Cahit'e bak.
Aa, <laughs> ben de...
beş yüz metreden vuruyor.
Ya... O... <laughs> Ya vurma! Ya Allah Allah! Abi bir şey diyeceğim. Karakterimizin şeyi de etkiliyor mu bunu acaba?
Strange olabilir, doğru doğru.
Evet evet. Şu an aklıma geldi de.
He.
Ya biz tabii... Ben zaten nazik çocuğum. Elimde beyzbol sopası tuttuğuma dua edeyim.
Nasıl ya?
<laughs> Ne
<laughs>
Oha üç kişi aynı anda
oldu?
Oldu orada lan?
öldü. Üç kişi aynı anda öldü.
Abi nasıl yaptınız onu?
<laughs> Onu anlamadım işte.
Üçgen biçiminde birbirimize taktınız yani. Böyle bir demeç vardı ya.
<clears throat> Abi.
Rüzgara bak arkaya bak bak bunlar araya. Of, <laughs> takla attırdım.
<laughs> Araya alıyorlar değil mi?
Ne yapıyorsun ya?
<clears throat>
Biz bir şey yapmıyorduk abi. Ben bekliyordum orada. Geldi arkasından vurdu Rüzgar.
Oha ya. Bazen de tek atıyorsun yani. O neye göre acaba? Tetik tuşu abi. Tetik tuşu ne ya?
<laughs> Boşal.
Tın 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 tın. Tın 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 tın. Siz yine birbirinize dalın orada. <clears throat> Oğlum ses çıkmıyor. <laughs>
<laughs> Herkes sırayla birbirine.
Hayır. Hayır. Hayır Cahit hayır. <laughs> Gel, gel yine fileyi dövelim. Aman. Ya yine öldüm ya. Of. <clears throat> Tetik tuşu. Tetik tut tuşu ne abi? Koş koş. Tetik tuşu. Tetik tut tuşu diye bir tuş mu var oyunda?
Sağ tuşla, sağ tuşla target alıyorsun. Onu anladım.
Ben de onu anladım da nasıl alıyor? Yani yanına gidip <clears throat>
<laughs> Eray'ına double kill.
Oo,
sen kimi vuruyorsun lan? Oğlum niye ölmüyorsun? İki kere vurdum. Üçüncü vuruşum. Abi dört kere vurdum ölene kadar.
Aa, çok saçma öldüm ya.
<laughs> Saçma mı öldün? Dört kere vurdum. Biraz saçma öldün hakikaten. Abi yine arkadan. Zaten shift'ten kaldırmıyorum elimi. Elim hep shift'te. Koşuyoruz diye.
Ya nasıl abi? Ben sana tekme attım. Yemedin tekmeyi Rüzgar.
otuz beş oldu rüzgar valla. Tıp tıp tıp.
Oo.
<laughs> Ne biçim öldüm ben? <laughs> Sakin sakin. Aa iyi, birinde niye olduğum şeyi varmış. Eren'i daha çok öldürmüşüm ben. Ama Cahit bayağı dominate etmiş beni. Aha birbirlerine girdiler. Bu fırsat kaçmaz. Bir de şuradan geçebilirsem. Hı. <clears throat>
Bak ya.
Bak geliyor geliyor.
Abi.
Sıfır H P'si vardı.
<laughs> Nereye vuruyorsun nereye?
Oğlum. <laughs> Ya ölür müsün abi?
Abi üç kere ıskaladı ya.
<laughs> Aman Lapatos hayır. Hayır Lapatos. Lapatos hayır. Hah. Abi kaç kere vuracağım? Ölür müsün ya?
Oy Cahit.
<laughs>
Cahit bırak yumrukla dalıyor.
otuz sekiz oldu ya. Bitiyor. <clears throat>
Niye, niye vuramıyor abi şimdi? Bak yumruk bile atamıyorum. Tövbe yarabbim ya.
Hayır hayır.
Bıraktım beyzbol sopasını, ben yumruk alacağım.
Ay <laughs> ya ikisi birden vuruyor, hayret bir şey ya. Biri sağdan biri soldan. Abi otuz dokuz kill'de şu anda kırk olacak. <clears throat> Rüzgara bu şansı vermeyin. Herkes rüzgara.
Cahil yumrukla dalıyor ki. Aha aldı.
<laughs> Yumruk abi, bütün saha bu arada kan dolu, bilmem farkında mısınız?
Oy double kill.
Ay <laughs> ya. Hayır, hayır, hayır. Abi beni öldürdü ya. Öf. Beni öldürerek bitirdi.
Bitti.
<clears throat>
Ne yapıyor?
Yayın kalitem iki bin yedi yüz elli olabilir şu anda.